Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlediğimiz konunun kök katsayı bağıntılarının pekiştirme testi. on soruluk bir test paylaşmıştık şimdi sizle. Onların çözümlerine bakalım. İlk sorumuza bakalım. Hemen hatırlatmalarımızı yapayım ben. Neleri bilmemiz gerekiyordu? Dersi hatırlayın. Kökler toplamının eksi b bölü a, kökler çarpımının c bölü a ve kökler farkının mutlak değerinin kök delta bölü mutlak a olduğunu bilmem gerekiyordu. Geri kalanların hepsi bunlara dönüşerek çözümde kullanıyorduk. Örneğin denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Kök x bir artı kök x iki toplamı. A diyelim bu sayıyı arkadaşlar. Kök x bir artı kök x iki. Her iki tarafın karesini aldım. A kare eşittir. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı çarpımlarının iki katı oldu. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan üç. Kökler çarpımı otuz altı. Şurası otuz altı. Karekökü altı çarpı ikiden on iki. Bu a kare. A kare on iki ise a eşittir artı eksi kök on beş. Ama kareköklü iki sayının sonucu pozitif çıkacağını bildiğim için toplamları da pozitif olacak. Dolayısıyla cevabımız, birinci sorumuzun cevabı Bursa'dır. Geldim ikinci soruya. Kökler farkının mutlak değeri. Az önce ilk örnekte söylemiştik. Neydi kökler farkının mutlak değeri? Kök delta bölü mutlak A. Kök delta ne arkadaşlar? Karekök içinde delta b kare eksi dört a c yirmi beş eksi dört çarpı bir çarpı üç bölü mutlak değer A bir. yirmi beş eksi on ikiden kök on üç benden istenen yanıt olacak arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya. Denkleminin kökleri ardışık tek sayılar olduğuna göre, yani köklerden bir tanesi A ise diğeri A artı iki. Aralarında iki fark var ve A sayısı tek sayı. Peki ben buradan ne hesaplayabiliyorum arkadaşlar? A'yı ve B'yi biliyorum. Demek ki kökler toplamını hesaplayabiliyorum. Bu ikisinin toplamı eksi B bölü A'dan dörttür. Demek ki iki A eşittir iki. Yani A eşittir bir olmalıdır. A bir ise diğer kökte, yani bu köklerden biri x bir diyelim bir. Diğer kökte ardışık tek sayı bundan büyük olacağına göre A artı iki olacağına göre üç. Buna göre K'yı sormuş. Kökler çarpımından gitmeyi tercih ediyordum. Ders anlatım videosunu hatırlayın arkadaşlar. Kökler çarpımı üç. Kökler çarpımı da iki K bölü üç. Buradan K sayım dokuz bölü iki geldi sevgili arkadaşlar. Yanıtımız Edirne seçeneği. Geldim dördüncü soruya. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x bir kare artı x iki kare eşittir altıymış. Buna göre k sayısı kaçtır? Hemen kenara not edelim. x bir artı x iki Eksi b bölü a'dan dört. X bir çarpı x iki de c bölü a'dan iki k eksi bir. Neydi bu kökler, köklerin kareler toplamı? Kökler toplamının karesi eksi iki tane kökler çarpımı. Neye eşitmiş? altıya. Kökler toplamı dörttü. Karesi on altı. Eksi iki tane kökler çarpımı yani iki k eksi bir eşittir altı. Şöyle yapalım. on altıdan ne çıkarırsam altı olur. Demek ki şurası on olacak. Demek ki bu iki k eksi bir beş olacak. iki k eksi bir beş ise iki k altı, k sayımız üçtür. Zaten bizden k'yı istemişti. Yanıtımız Ceyhan seçeneğidir. Geldim beşinci soruya. Denkleminin simetrik iki kökü olduğuna göre. Simetrik iki kök neydi arkadaşlar? Farklı e, işaretli ama mutlak değerce aynı iki kök. üç eksi üç, beş eksi beş, kök beş eksi kök beş gibi iki köktü. Yani her durumda kökler toplamı sıfır olacaktı. Kökler toplamının sıfır olması da b'nin sıfır olması, yani şu x katsayısının sıfır olmasını getiriyordu. Bu durumda p eksi üç sıfır olsun diye p sayımız üçtür. Peki p üç olunca köklerimiz ne oldu? X kare eksi altı mı oldu? Eşittir sıfır. Kökler çarpımını soruyor arkadaşlar. Kökler çarpımı c bölü a'dan, yani artı eksi kök altıdır da hesaplamanıza gerek yok. Bakın a'sı bir, b'si sıfır, c'si eksi altı, c bölü a'dan eksi altı istediğim yanıttır. Geldik altıncı sorumuza. Kökleri böyle olduğuna göre a sayımız kaçtır? Arkadaşlar bakın, buna benzerini konu anlatım dersinde de çözmüştük yine. iki x bir eksi üç x iki böyle toplamı farklı bir şey verdiği zaman muhtemelen x bir artı x ikiyi hesaplayabilirim demiştim. x bir artı x ikiyi hesaplamamı sağlıyor bana. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan dört. iki x bir eksi üç x iki de üç. Buna göre a sayımızı istiyor. Bir tane kökü bulalım. üç ile çarptım arkadaşlar. x ikileri yok ettim. üç x bir, iki x iki de burada, iki x bir de buradan beş x bir eşittir. dört kere üç on iki, üç da on beş. x bir eşittir üç. x bir üç ise yerine koydum. x iki de bir çıktı arkadaşlar. Kökler çarpımına bakacağım. Kökler çarpımı c bölü a'dan a eksi bir. üçmüş. A sayım da dört oldu. Dediğim gibi herhangi bir kökü üçü ya da biri yerine koymak lüksünüz de var. Ama ben bunu çok tercih etmiyorum. Bunu da tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Yedinci soruya baktım. Köklerin küplerinin toplamı. Hemen şunu hatırlayalım. A küp artı B küp Şöyle açılabiliyordu. A artı B'nin kübü eksi üç A B A artı B. Yani o zaman A yerine x bir, B yerine x iki yazarsam x bir artı x ikinin kübü eksi üç x bir x iki x bir artı x iki. Böyle yazabilirim. Buna göre toplamının değeri kaçtır? Şimdi x bir artı x ikiyi hesaplayabilirim. Kökler toplamı şuraya not alayım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi dört. Kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi iki. Eksi dördün kübü eksi altmış dört. Eksi üç çarpı eksi dört çarpı eksi iki. Buradan arkadaşlar eksi altmış dört, sekiz eksi yirmi dört. Yanıtımız eksi seksen sekiz olarak çıktı. Cevabımız Edirne'dir yedinci soruda. Devam ettim sekizinci soruyla. Denkleminin kökleri bir dikdörtgenin kenar uzunluklarıdır. Hemen şöyle kabaca bir dikdörtgen çizelim. Kökler biri x bir olsun, biri x iki olsun. Dikdörtgenin çevresi iki tane x bir artı x iki eşittir sekizmiş. Bu durumda x bir artı x iki dörtmüş. Ee, kökler toplamı ne arkadaşlar? Eksi b bölü a, yani k eksi bir bölü üç eşittir dört olacakmış. Buradan k eşittir on üç geldi. K yerine on üçü yazarsam üç x kare eksi on iki x on üç yazarsam yirmi altı, yirmi yedi eşittir sıfır. Bizden alanını istedi. Kökler çarpımını istiyor yani. Kökler çarpımını bulalım. C bölü A, C bölü A'dan yirmi yedi bölü üçten yanıtımız dokuz olacaktır. sekizinci sorumuzun cevabı da Ceyhan'dır. Gelelim dokuzuncu soruya. Denkleminin köklerin toplamı üç olduğuna göre kökler çarpımı nedir? Kökler toplamını hemen hesaplıyorum. Kökler toplamı üç. Kökler toplamı üç yani eksi b bölü a'sı. A artı ikisi üçmüş. A'sı bir. A yerine bir yazalım. X kare eksi üç x artı iki eşittir sıfır. Köklerin çarpımını sordu. E c bölü a'dan bu da ikidir. dokuzuncu sorumuzun cevabı Bursa'dır. onuncu ve son sorumuza geldik bugünlük arkadaşlar. Denkleminin kökler farkı iki olduğuna göre k sayısı kaçtır? Denkleminin kökler farkı. Kökler farkı neydi arkadaşlar? Kökler farkının mutlak değeri kök delta bölü mutlak değer a. Mutlak a zaten bir. Karekök delta. B kare k artı ikinin karesi eksi dört A C. dört A C dört çarpı bir çarpı üç yani on iki eşittir ikiymiş. Demek ki K artı ikinin karesi eksi on iki. Her iki tarafın karesini alırsam dört. K artı ikinin karesi sayımız on altı. Bu durumda K artı iki ya dört yani K iki ki istediğim cevap bu, pozitif olduğu için K, ya da K artı iki eksi dört, K buradan eksi altı ama negatif çıktığı için bunu istemiyorum. onuncu sorumuzun cevabı Adana seçeneği arkadaşlar. Arkadaşlar kök katsayı bağıntılarının bu testiyle beraber bu kısmı en azından video dersi olarak bitirmiş bulunmaktayız. Perşembe günü kökleri bilinen denklemi yazma ve genel e, ikinci derece denklemler tekrarı yapacağız. O güne kadar kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar.